Peki tekrar tekrar okuma yöntemi neden öğrenciler arasında bu kadar yaygın? Neden bu yöntemi tercih ediyorlar? Bunun birçok sebebi olabilir. En yaygın sebeplerinden bir tanesi iyi hissettirmesidir. Çünkü o konuyu tekrar tekrar okuduğunuzda o metne karşı artan aşinalık ve kazanılan akıcılık sebebiyle bizde konuya hakim olduğumuz yanılsaması yaratabiliyor. Ve bu biliyorum yanılgısı sebebiyle öğrencilerde bu konuyu daha sonra kolaylıkla hatırlayabileceğim ve sınavda başarılı olacağım düşüncesi oluştuğu için o konuyu öğrendiklerine dair aşırı özgüvenli kılma eğilimindedir. Aslında dediğimiz gibi bu sahte bir özgüven. Bir metindeki veya ders notlarınızdaki cümleleri tekrarlayabilmeniz, onların anlatmak istedikleri asıl anlamı, o bilgilerin nasıl uygulanmaları gerektiğini veya o konuyla ilgili daha önce bildiklerinizle ne şekilde bağlantılı olduklarını anladığınızın göstergesi değildir. Başka bir deyişle metinde ustalaşmak, onun arkasındaki fikirlerde ustalaşmakla aynı şey değildir. Bu şekilde derin anlama seviyesi sağlanamaz. Ezbercilik zihniyetinden kurtulmamız gerekir. Oysa ki çokça uyguladığımız tekrarlanan okuma yöntemi, altta yatan fikirlerin de öğrenildiği yanılsaması yaratabiliyor. Öğrenciler kendilerini test etmezlerse, ki zaten çoğu test etmez, ders materyalini gerçekte olduğundan çok daha iyi öğrendiklerini düşünebilirler. Çok anlaşılır bir derse katıldığınızda veya anlaşılır bir metni okuduğunuzda anlatılmak isteneni kolayca anlamanız, bunu daha sonra da kolayca biliyor olacağınız hissiyatı verebilir ve sizde daha fazla bu konuya çalışmama gerek yok düşüncesi doğabilir. Fakat daha sonra bu öğrencilere konuyla ilgili bir test verildiğinde önemli kısımları hatırlayamadıklarını ya da onları yeni bir bağlam içinde kullanamadıklarını anlarlar. Onun için ister test şeklinde, isterse daha önce bahsettiğimiz veya daha sonra da belirteceğimiz diğer farklı şekillerde aktif hatırlama eylemini çalışma seansınızın ayrılmaz bir parçası yapmalısınız. Diğer bir sebep ise aktif hatırlama ve diğer aktif yöntemlerle kıyasla tekrar tekrar okuma işleminin yapılması çok daha kolay olmasından kaynaklanıyor. Her şey gözlerinizin önünde serilmiş durumda. Zihinsel gücünüzü çok da işin içine dahil etmek için pek bir nedeniniz yok. Yani aslında işin kolayına kaçmaya çalışıyoruz bir nevi. Hazır bu noktaya değinmişken, ders çalışırken tekrar tekrar okuma yerine aktif hatırlama eylemini uyguladığınızda şu aldatmacılara dikkat edin. Belirttiğimiz gibi aktif hatırlama yöntemiyle dersin çalışılması daha zordur. Zihinsel gücünüzü daha fazla işin içine dahil etmeniz gerekir. Ve bu zorluk sanki çok da verimli bir çalışma olmuyormuş gibi bir yanılgıya neden olabilir. Oysa ki diğer yandan tekrar tekrar okuma veya kelimelerin altını çizme gibi pasif yöntemler çok daha kolay yöntemler olduklarından dersin verimli geçtiğine dair hissiyat verebilirler.
Ayrıca yapılan bilimsel araştırmalarda görülmüş ki aktif öğrenme yöntemlerini uygulayan öğrencilerin sınava yönelik kendilerine olan güveni daha az bulunmuş. Yani sınavda çok da başarılı olmayacağım düşüncesi görülmüş onlarda. Bunun nedeni aktif öğrenme yöntemlerinin öğrenciye daha zor gelmesi olduğu düşünülüyor. Oysaki belirttiğimiz gibi tekrar tekrar okuma yöntemi çok daha kolay bir faaliyet. Peki bunu niçin belirtiyoruz? Çünkü uygulanması daha zor olduğu halde aktif öğrenme yöntemlerinden vazgeçmemenizi istiyoruz. İçinizdeki bu saçma sesi dinlemeyin sakın. Eğer tekrar tekrar okuma yöntemi ile çalışmaya ısrarla devam ederseniz, çoğu durumda işe yaramayan ve uzun vadede öğrenmeyi geliştirmeyen bir öğrenme stratejisi ile meşgul olacağınız için boşuna zaman kaybedeceksiniz. Onun için çok şey öğreniyormuşsunuz gibi hissettiren stratejilere aldanmayın. Bunun dışında aktif hatırlamanın uygulanması bazen daha fazla zaman alabiliyor. Fakat dediğimiz gibi pasif yöntemlere göre geri dönüşü inanılmaz derecede daha pozitif yöndedir. Aslında tekrar tekrar okuma verimsiz olduğu için bu yöntemle okunan materyaller hafızanızda kalmayacağından dolayı o materyali beyninize kazımak için daha birçok kez tekrar tekrar okumanız gerekecek ve bu bile o bilgilerin hafızanızda kalacağına dair garanti sağlamaz. Bu yöntemle harcanan zamanı aktif yöntemler ile çalıştığınızda harcanan toplam zamanla kıyaslarsanız, tekrar tekrar okuma yöntemi ile aktif yöntemlere göre çoğu durumda çok daha fazla zaman kaybettiğinizi göreceksiniz. Üçüncü neden. Öğrencilerin büyük çoğunluğu bu yöntemi uyguladıklarından dolayı bu eylemi normalmiş gibi karşılıyoruz ve doğal olarak her sene aynı hatalara devam ediyoruz. Doğrusunu bize kimse öğretmedi ki. Çok ders çalışmalısın cümlesini çokça duyduk. Fakat şu şekilde verimli çalışılır kısmını neredeyse hiç duyamadık kimseden. Ve doğal olarak daha iyi yöntemler bilmediğimizden sorgulamadan bunu doğru olarak kabul ettik. Tabi artık kursumuzu izliyor olduğunuza göre bir şeyleri değiştirmenin zamanı geldi. Şimdi de kısaca etkililiği düşük olan diğer yöntemleri sıralayalım. Fosforlu kalemle veya diğer kalemlerle kelimelerin altını veya kelimenin kendisini çizmek, çalışma materyaliniz açıkken o materyalin özetini çıkarmak vesaire. Belirtmemiz gerekir ki bahsi geçen bu düşük etkili çalışma yöntemleri tamamen işe yaramaz yöntemler değiller. Bunların da az çok faydası olabilir. Fakat bilimsel olarak kanıtlanmış yüksek öğrenme yöntemleri dururken bunları kullanmak hem zaman hem de enerji kaybıdır.